altmış dört yaşındaki ünlü şarkıcı Zerrin Özer, akşam saatlerinde Sarıyer'de bulunan Şişli Hamidiye Eftal Hastanesi'ne kaldırıldı. Sanatçının menajeri Haluk Şentürk'ün de Zerrin Özer'e ulaşamayıp hastaneye gittiği öğrenildi. Geçtiğimiz günlerde köpeği Hurma'nın vefatıyla sarsılan sanatçının köpeğinin ölümü sonrası sinir krizi geçirdiği ifade edildi. Özer'e sakinleştirici verildiği ve ilaç zehirlenmesi yaşadığı belirtildi. Sanatçının midesinin yıkandığı ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Özer'in Şişli Hamidiye Eftal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisi sürüyor. dört Kasım bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Ankara'da doğan Zerrin Özer, bin dokuz yüz yetmişli yılların popüler sanatçılarından Tülay Özer'in küçük kardeşi olan Zerrin Özer, ilk, orta ve lise eğitimini aynı zamanda doğum yeri olan Ankara'da tamamladı. Anne ve babasının ayrılığı çocukluk yıllarına damga vurmuş, müziğe olan tutkusu Amerikalı şarkıcı Joplin hayranlığı ile büyümüştür. bin dokuz yüz altmış dokuz yılındaki ilkokul mezuniyet töreninde ilk konserini Çankaya'da komşuları olan İsmet İnönü ile eşi Mevhibe İnönü'ye vermiş, Özer'i çok beğenen İsmet İnönü, "Aferin küçük kız, sende büyük iş var" demişti. Kendi çalışmasıyla bin dokuz yüz yetmiş beşte katıldığı bir T R T yarışmasında birinci olmuş, müzik kariyeri yolunda ablası Tülay Özer'in büyük desteğini almış, ilk plağı olan Bizler ve Sizler Yalvarırım'ı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında uzun yıllar birlikte çalışacağı Kent Plak tarafından yayınlandı. Müzik kariyerini takip eden dönemde İstanbul Gelişim Orkestrası ile caz ve dans müziği yapan Zerrin Özer, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ilk dikkat çeken çalışması Esin Engin aranjeli, sözlerinde ve müziğinde Orhan Gencebay imzası bulunan Gönül şarkısı ile patlama yaparak bin dokuz yüz seksen yılının en iyi kırk beşliği seçilen ikinci ve son çalışması Gönül Yaman Olurum ile altın plak ödülü almaya hak kazandı. bin dokuz yüz seksen yılında ilk stüdyo albümü Seni Seviyorum adıyla piyasaya çıktı. Onu aynı yıl içerisinde Sevgiler izlemiştir. bin dokuz yüz seksen bir yılında ve Zerrin Özer albümüyle arabeske yönelmiş, bu yöneliş sanatçının eserlerine olan ilgiyi artırmıştır. İlk yurtdışı konserlerini bin dokuz yüz seksen iki yılında Türkiye'yi tanıtmak için Paris'te Binbir Gece adı altında vermiş, bir yıl sonra Olimpiyada bir resital için sahne almış, yine aynı yıl Gelecek Misin albümünü yayınlamıştır. Kariyerinde müzikal değişiminde gerçekleştiği seksenli yıllar Zerrin Özer için birçok albümün yayınlandığı on yıl kuşağı olmuş, sırasıyla bin dokuz yüz seksen dörtte Mutluluklar Dilerim, bin dokuz yüz seksen beşte Evcilik Oyunu ve Kırmızı adlı albümleri yayınlanmıştır. Kırmızı albümünde değişikliğe giderek Eminem ve Domdom Kurşunu şarkılarını Into Ene ve Merhaba Ya Habeyib adlarıyla Arapça seslendirdi.